Özetle bunlar iddiasız. Makul fiyatta ufak evler. Bodrum'da şirin bir balıkçı kulübem olsun diyenler yat kulübümüzün oyun odasına geçip ekibimize elli bin dolar kapora karşılığında evlerini ayırtabilirler. <laughs> Rastgele diyorum.
Sağ olun.
Ben, ben. Önce ben gördüm sevgilim. Hemen gidip bir tane alıyorum. <laughs>
Aa ya seksen metrekare bana yetmez ki. Yeni yaptırdığım villanın dolap odasından biraz büyük.
Bünyamin'cim, fiyat o gün dediğin gibi mi?
Tabii tabii bir milyon dolar. Zaten fiyatları makul tuttu ki çabuk bitsin diye. Yani şu an hepiniz bir milyoncudan alıyorsunuz. <laughs>
Bir milyon mu? Tanesi mi?
Bana öndekilerden iki tane ayır. İçkimi bitireyim, kaporayı vereyim.
Ee, iki tanesi iki milyon oluyor ama.
Bünyamin'ciğim ben de istiyorum çocuklara birer tane.
Tabii tabii size üç adet ayırdım zaten. Yalnız böyle bazı uyanıklar önden kapora vermeye falan koşuyor. Geç kalan kaybeder sevgili dostlar. <laughs>
Vay be. O kadar para nasıl kazanılır abi? Biz de üç kuruş için sabaha kadar ter dökelim ya. Ha? Ne diyorsun abi? Wow! Adaletin bu mu dünya? Olsun. Helal para olsun, az olsun. Sonuçta gece yastığa kafamı koyunca rahat uyuyorum ya, o bana yeter. En büyük zenginlik. Zenginliğin dibi.
Şampanya.
Eyvallah. <clears throat>
Tatlı bir balıkçı kulübem oldu. Artık Bodrum'da bol bol deniz kızı avlayacağım. <laughs>
Abi kaç para o kulübeler sen biliyor musun?
Hap kadar yer yahu. Yüz bindir diye düşündüm mantıken. Yarısı şimdi, yarısı iş bitince işte. elli bin dolar kartla ödedim. Bir hafta sonra da öteki elli bin dolar <laughs> aldı.
Çağatay abi, evlerin tanesi bir milyon abi.
Tane kaç? Milyon. Milyon neydi yahu? Milyar mı demek istiyorsun? Bir milyar... Milyondan sıfırlar atılmadı mı? Türk lirası ne kadar karışık tanrım! Yüz bin Y T L milyon muydu? Milyor muydu? Trilyor neydi? Milyon demek bin Y T L mi demekti? Lütfen evet de. Y T L bitti miydi yoksa ben mi bittim?
Sen bittin abi. Hatta tedavülden kaldırıldın. Evlerin tanesi bir milyon T L bile değil, bir milyon dolar.
Ne yapıyorsun?
Bünyamin, Bodrum'da seksen metrekareye bir milyon dolar olur mu ya?
<laughs> Haklısın dostum, olmaz tabii ama biz bu projede kârdan çok prestije önem verdiğimiz için fiyatları özellikle düşük tuttuk. Teknemle ilgilenmeliyim. Çok zor bir gün geçirdi yazık. Görüşürüz. Özle Bünyamin'i.
Oo. Oo Esra, Esra bana bir duble bir şey getir. Çağatay ne diyorsun sen ya? Biliyorsun beni duyduğumda yerinden hoplatan, geceleri ter içinde uyandıran çok korktuğum iki kelime vardır. Biri deprem, ikincisi avans.
Biliyorum aziz dostum. Bu kadar sıkışmasam avans istemezdim biliyorsun. İhtiyacım var.
Ne kadar?
beş yüz bin dolar kadar.
Oo, oo, Esra viskiyi götür bana bir dil altı getir. Çağatay, oğlum sen zaman yolcusu musun? Gelecekten mi geliyorsun? Senin yaşadığın yılda beş yüz bin dolar bir yemek parası mı? Ne diyorsun lan sen?
Vahim durumdayım dostum. beş yüz bin bende var. beş yüz bin de sen koyarsan borcumu ödeyebilirim.
Bedenini satsan o kadar etmez.
Ya beynimi?
O zaten gitmiş belli.
Birine mi benzettin? Tıpkısının aynısıyım mı diyorsunuz? Hayatınız değişsin. Birine mi benzettin? Peki beş yüz bin dolar kazanmak ister misiniz? Başvurun. Hayatınız değişsin. Birine mi benzettin de hünerlerinizi sergileyin. Jüri yani bizi etkileyin. Hayatınız değişsin. Değişsin. Hayatınız değişsin.
Alo. Alo. İyi günler. Yarışmaya başvurmak, başvuru için aramıştım. Kendim serbest muhasebeciyim ama işsizim şu an. Adım, adım Demir Alsancak. Ünlü, yapacağım ünlü Çağatay Koç'tu. İkizi kadar benzediğim söylenir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sen delisin.
Hayır, çok akıllıyım. Kim bana benden daha çok benzeyebilir ki sevgilim?
Ya anlaşılırsa?
Yarışmanın ertesi günü yaygarıcı bir demeç verip e, taklidimin yapılması çok çirkindi, saygısızlar filan derim. <laughs> Hayat eskisi gibi devam eder. Tek fark cebimdeki beş yüz bin dolar olur.
Bir gün belki hayattan, bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden. Bir gün belki hayattan. Sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin.
Ve, ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi.
Arkadaşlar sessiz. Demir Bey, Demir Bey kim? Demir Alsancak.
Ha benim, e, benim efendim.
Siz son sırada çıkacaksınız. Çağatay Koçtu olarak. Hakikaten acayip de benziyorsunuz ama.
E, çok teşekkürler.
Yok ya, öyle övünülecek bir şey değil.
Yok yahu, öyle mi?
Şok. Wow! Hakikaten çok iyi yaptınız. Tüylerim diken diken oldu.
Teşekkürler, ee, sağ ol. Ses rengimiz falan aynı olunca işte o şekil.
Başka kimleri yapabiliyorsunuz? Mesela böyle e, daha sevilen sanatçılar, daha sempatik kişiler filan.
Evet, makyaja saça geçiyoruz. Yayına üç saat.
Bir gün, bir gün belki hayattan. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime. Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi. Koyup da bir başıma bırakıp gittin beni.
Süperdi. Bravo Necmi. Çok dozunda, çok eğlenceliydi. Yani sesin, jestlerin hepsi. Çok detay çalışmışsın. Tabiri caizse fevkaladenin fevkindeydi yavrum.
Sağ olun.
Senin sesin de çok güzelmiş.
Yani sadece benzetmek değil, bir müzik performansı da katmak istedim.
On üzerinden puanlara geçersek...
Dokuz.
Dokuz.
Benden sekiz.
Toplam yirmi altı etti. Şu ana kadarki birinciliğe en yakın yarışmacı Necmi. Bakalım ne olacak? Evet, son yarışmacımız Demir Alsancak. Buyurun efendim.
Ee, iyi akşamlar, e, merhabalar.
Bize Çağatay Koçtuğ yapacakmışsınız.
Evet, e, yapmaya çalışacağım izninizle.
Sana tek bir sorum var. Neden? Neden Çağatay Koçtuğ? Dizide yetmedi mi bu işkence bize? Hayır yani çok iyi bir oyuncu olabilir. Muhteşem bir oyuncu olabilir.
Evet.
Ama bunu bizden niye saklıyor? Ona bozuluyorum ben.
Oh. Oh. Oh.
Heyecan var belli. Nefes nefeseyiz. Ee, beş yüz bin dolar var işin ucunda.
Bence daha fazla bekletmeyelim. Çağatay'ı az buçuk tanıyan biri olarak merak ediyorum.
O zaman sahne senin.
Yazgı! Bu aşiret çok acılar çekti. Çok kan döküldü. Çok zaman harcadım. Şimdi zaman beni harcıyor. Dostlar, Romalılar, yurttaşlarım, sesim sizi tahrik ediyor mu? Korkuyor musun küçüğüm? Ah, Civan! Ah, sen nereden çıktın sevgilim? Yoksa o elindeki Kaleşnikov mu? Oh, ya! Ve Çağatay Koçtuğ patlar!
Ben inanamadım. Adamı karşımda gördüm sanki. Ki biraz daha kısa boyludur ama süperdi.
Çok iyi. Şimdiye kadarki en iyi performanslardan biriydi.
Çok teşekkür ederim.
Yavuz.
Ben çok abartılı buldum.
Ne?
Karton olmuş.
Karton mu?
Bu adamın sesi bu kadar kalın değil.
Nasıl peki?
Abi yapma, biliyoruz adamı. Vücut dilin de yanlıştı. Adam böyle durmuyor. Boynunu daha eğik kullanıyor. Şu, anladın?
Şaka mı bu yahu?
Şu an rolü içselleştirmen, devam etmen güzel. Ama darılma. Gidecek daha çok yolun var. Benim için çok lezzetsizdi. Celal abi.
Sevgili arkadaşım, ben sadece Çağatay'la karşılaştırdığım zaman diksiyonunu biraz bozuk buldum.
Ne?
E tiyatrocu olmadığın için normal.
Tiyatrocu değil miyim ben?
Yo, muhasebecisin.
Evet, muhasebeci.
Evet, puanlar.
Dokuz.
Dokuz.
Ne? Hani süperdi?
Onlar öyle deyince ben de asimile oldum.
Yavuz, puanın?
Beş.
Pardon? Delirdiniz mi siz yahu? Ne beşi?
Benim için beş vasat.
Sensin vasat, ben Çağatay Koç'tum geri zekalı.
Tamam kardeşim, performansı iyiydi, bitti. Kendine dön. Evet, o zaman...
Final akşamında.
Birincimiz ve beş yüz bin doların sahibi Necmi.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, neler hissediyorsun Necmi?
Aslında sürpriz olmadı diyebilirim.
Bana sürpriz oldu. Ve sürprizlerden nefret ederim. Oyo, her şey bitti. Bu saate arayıp buluşmak istedim. Aksi halde bu gece uyuyamazdım.
Ben de seni arayacaktım. İyi oldu. Hayırdır?
Biliyorsunuz sizin Bodrum projesinden bir ev almış bulundum. Bu noktada ya bakmadan imzaladığım senetler için evime haciz gelecek ya da sizinle uzlaşıp bir süre bedava çalışarak...
Ne hacizi ya? Senin eve müşteri çıktı.
Pardon?
Vallahi bir müşteri ısrar kıyamet balıkçı kulübesi istiyor. Sen çok meraklısı değilsen seninkini bir milyon yüz bin dolar satar mısın?
Yüz bin dolar kar mı edeceğim?
İstersen hesap makinesi getireyim. Çok karmaşık bir işlem çünkü. Evet kız, aa bir milyon yüz bine satıyorsun işte.
Tuhaf, çok tuhaf. Hayatımın en şahane yatırımı oldu bu yahu.
Gayrimenkul kaybetmez tatlım. Bunu herkes bilir. Ha canım. Evet. Evet. Yat kulüpte mi?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.